Derin'in doğum günü pastası. Evet, şimdi Derin doğum günü pastasını hazırlayalım. Ve Derin'e götürelim. Aa, bunlar da çok güzelmiş. Hazır mısın anneciğim?
Evet.
Şimdi doğum günü pastan geliyor, tamam mı? Alya ile beraber üfleyeceksiniz. Şimdi ben gidiyorum mutfağa. Hemen pastayı alıp geliyorum.
Tamam.
Pastayı alalım. <gasps> Aa! Maya, Enes, ne yaptınız siz? İnanmıyorum. Derin'in doğum günü pastasını mahvetmişsiniz çocuklar. Ne olacak şimdi? Enes, ablanın doğum gününü kutlayacaktık. Ne yaptınız siz Maya ile birlikte? Bakar mısınız arkadaşlar? Doğum günü pastası diye bir şey kalmamış. Aa, siz yediniz mi? Aa, her taraflarınız batmış, ağızlarınız, elleriniz, her tarafınız pasta olmuş çocuklar size. Aa, pastayı parçalamışlar arkadaşlar, doğum günü pastası. Aa, şimdi peki Derin'le Alya ne diyecek size? Görecekler bu pastanın halini. Ne yapacağız şimdi biz? Aa, başka pasta da söyleyemeyiz artık. Çok geç oldu saat. Ha, İnanmıyorum.
Ne oldu bu anne?
Derin. Senin bu manzarayı görmeni istemezdim. Alya, gördün mü? Bak ne yapmışlar.
Ya Maya, Enes.
Maya ile Enes bu pastayı burada bulup hepsini böyle yemişler. Bakın her taraflarını karıştırmışlar.
Daha fazla yapmayın. İstemiyorum. Of ya.
Derin, ama lütfen gitme anneciğim.
Güzel pastayı mahvettiniz.
Aa, gördünüz mü çocuklar? Bakın ablalarınız küstü. Enes, ablan küstü pastasını mahvettiğin için anneciğim. Ne olacak şimdi? Hadi çabuk kalkın bakalım, ellerinizi yıkayalım sizin. Her tarafınız krema olmuş.
Hayır.
Lütfen çocuklar. Mısınız arkadaşlar, ne yaptılar? Birbirlerine pasta yediriyorlar artık. Hadi bakalım, ellerimizi yıkamaya gidiyoruz. Hadi bakalım.